Günler sessiz, mahzun sensiz Günler her zaman telaşlı Yanlış nerede, aklım sende Suçum neydi sormadın Çektin gittin dinlemeden Bana bir şey söylemeden Yıllar sonradan sende boş Son pişmanlık neye yarar? Her şeyin bedeli var, olmadı ya. Son pişmanlık neye yarar? Her şeyin bedeli var, buraya kadar. Bir eder aklım başından, uçar gider. Ziyan olmuş yıllarım. Varsın olsun yeter son pişmanlık ne yarar her şeyin bedeli var olmadı ya son pişmanlık ne yarar her şeyin bedeli var buraya kadar